Değerli öğretmen arkadaşlarım, sizlere dijital dünyadan merhabalar diliyorum. Bugün sizlerle wordwall aracını paylaşacağım. Wordwall aracına giriş yapmadan önce Google arama motorumuzu açıyoruz ve Wordwall'a giriş yapıyoruz. Biraz Wordwall'dan bahsetmek istiyorum. Wordwall, çevrimiçi etkinlikler hazırlamamızı sağlayan bir araçtır. Hazırlanan içerikler hem sınıfta uygulanabilir hem de ilgili linkler aracılığıyla öğrenci evde pekiştirme etkinlikleri yapabilir. Wordwall aracının en önemli ve en dikkat çarpan özelliği ders kitaplarındaki birçok etkinliği etkileşimli hale getirmenize yardımcı olur. Örneğin bir eşleştirme etkinliği, çoktan seçmeli testler, doğru yanlış, sürükle bırak etkinlikleri gibi. Oyun tabanlı bir değerlendirme sistemi olduğu için öğrencilerin dikkatini ve ilgisini çekmektedir. Kullanıcı dostu bir araçtır. Konu içeriğine hakimseniz istediğiniz her yerde, istediğiniz zamanda içerik oluşturabilirsiniz. Bir diğer özelliği başka kullanıcılar tarafından istediğiniz konuya uygun oluşturulmuş alıştırmalarda bulabilirsiniz. Onları düzenleyebilir, kendi hesabınıza ekleyebilir. Eğer paylaşım izni verilmişse öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Ücretsiz içerik oluşturma hakkınız vardır. Fakat yıl boyunca kullanacağınızı düşünürsek ücretli üye olmak iyi bir yatırım olacaktır. O zaman şimdi Wordwall zamanı. wordwall nokta net'e giriş yapıyoruz. Bir aracı kullanmaya başlamadan önce aslında ilk basamağımız kayıt olmaktır. Bu ilk basamağın ön şartı da bir e-posta hesabımızın olmasıdır. Deneyimlerime göre birçok aracın kabul ettiği de Gmail hesaplarıdır. Fakat bu araçların kullanımında kişisel e-posta adreslerinizin yerine sadece ders etkinlikleri için kullanabileceğiniz bir e-posta adresinizin olması önerilir. Ben dijital araçlar için özel bir Gmail hesabı aldım. DigiZ isminde. Onu kullanıyorum. Bugün Wordwall'da da onu kullanacağım. Hesabıma giriş yaptım Gmail hesabı üzerinden. Şimdi sizler için e, burayı bir tanıtacağım. Ana sayfamızı görüyoruz öncelikle. Ana sayfamıza bir bakalım. Evet, ana sayfamızda tanıtıcı bir kısım var. Şablonları gösteriyor bize. Test, eşleştir, rastgele tekerlek, kutuyu aç şeklinde aşağıya doğru amacınıza, hedefinize, etkinliğinize uygun bir şablon seçebilirsiniz. Bunlar tabii ücretsiz şablonlar. Eğer ücretli olarak yükselt kısmından üye olursanız, şurada yükselt butonu bulunmaktadır. Oradan üye olursanız, evet, burada kısımları görüyoruz. Temel, standart, pro. Oluşturabileceğiniz kaynak sayısı kısıtlı. beş kaynak oluşturabiliyorsunuz.
Evet. Sonuçlarım kısmı, öğrencilerinize etkinlik gönderdiğiniz zaman sonuçlarını siz bu kısımdan takip edebileceksiniz. wordwall nokta net My Results şeklinde. Evet, şu an henüz ben bir paylaşımda bulunmadığım için bu hesap üzerinden herhangi bir sonuç yok. Etkinliklerim kısmı hazırladığınız etkinlikler içerisinde bulunmaktadır. Evet, daha önce Weather Conditions isimli bir etkinlik hazırlamıştım. Onu görüyoruz. Topluluk kısmında ise daha önce sizin aradığınız konuyla alakalı veya diğer konularla alakalı çeşitli etkinlikler görüyorsunuz. Öğretmen arkadaşlarımızın yapmış olduğu, hazırlamış olduğu etkinlikler görüyorsunuz. Şöyle şu şekilde. Burada genel etkinlikler arayın kısmından istediğiniz konuya uygun, örneğin yazalım, prepositions yazalım. Evet. Prepositions'larla alakalı etkinlikleri bize şimdi sıralayacak. Evet. Buradan bu istediğiniz, seçtiğiniz bir etkinliğe girerek öğrencilerinizle paylaşabilirsiniz. Eğer öğretmen arkadaşımız veya hazırlayan kişi paylaşmışsa, yani halka açık bir hale getirmişse üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Bizim en çok kullanacağımız kısım şurada mavi buton etkinlik oluştur kısmı. Evet. Ben İngilizce etkinlikler oluşturacağım için bu şablonları İngilizce görmek istiyorum. Bu arada bana uyarı vermiş, kaynaklarınızdan birini kullandınız şeklinde. Hemen sağ tıklayıp İngilizce diline çevir diyoruz. Evet. Evet. İngilizce diline çevirdik. Şimdi sizlerle bir şablon seçip hemen etkinliğimizi yapalım. Etkinliği yapacağımız, oluşturacağımız alan karşımıza geldi.
Evet, event title'ımıza girelim. Event title'ımızı. Mesela ben etkileşimli bir etkinlik hazırlamak istiyorum. Duygularla alakalı öğrencilerime. How do you feel? Üçüncü sınıf Feelings ünitesinden. How do you feel diyorum. Instructions talimatlar demek. Buraya talimatları yazabilirsiniz. Yani bu etkinliğin nasıl yapılacağıyla alakalı bilgiler yazabilirsiniz buraya. Hemen birincisiyle başlayalım. Happy. Hemen. Evet, klavyede sorun var galiba. Add item diyerek biz buraya ekleyeceğimiz maddeleri sıralayabiliriz. Hemen sıralayalım. Angry. Hmm. And surprise. Hemen. Tired. Tired dedik. Sonra etkinliğimizi finish diyeceğiz. Biz bu kısma minimum üç tane, maksimum elli tane madde ekleyebiliriz. Şimdilik biz beş tane eklemiş olalım. Etkinlik kaydediliyor. Kaydedildi. Şimdi etkinliği göreceğiz. Şu kısımda şablonu değiştir. Biz random wheel yaptık. Yani dönen tekerlek etkinliği yaptık. Farklı bir şablonu bunu değiştirebiliriz. Evet, başlatalım. Öğrencilerimize İngilizce dersinde let's spin the wheel. Let's spin the wheel deyip sonrasında onlara how do you feel şeklinde sorumuzu yöneltip cevabımızı alabiliriz. I feel angry. Hatta onlardan yüz ifadesine bürünmelerini de rica edebiliriz. Cevapladıktan sonra şuradaki ortadan kaldır kısmından, yani e, tekerleğin içerisinden çıkar kısmından çıkarıp etkinliğimize devam edebiliriz. Tekrar döndürebiliriz. Ve sorumuzu sorup How do you feel?
I feel surprised deyip o yüz ifadelerini tekrar bürünmelerini isteyebiliriz. Etkinliğimiz bu şekilde dijital aracımız Wordwall'la öğrencilerimizle birlikte etkileşimli hale getirilmiş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.